Tamam Yeşim, tamam. Tamam çıkıyor şimdi, konuşacağım.
Tamam, haber bekliyorum hemen senden ama. Biraz çabuk ol lütfen.
Geliyor şimdi, konuşacağım, tamam Yeşim. Tamam kapat. Tamam konuşacağım.
Ne oldu lan, bir problem var.
Abi yok problem değil de çok zamansız oldu. Şimdi sırası değil aslında.
Anlatsana oğlum.
Ya şu Fransızlar var ya beraber iş yaptığımız. Evet. Onun Türkiye temsilcisi şirkette bizi bekliyormuş acil. Adamlar bastırıyorlarmış. Yeşim de aradı. Şimdi gitmemiz gerekiyor bizim. Ne yapacağız?
İyi hadi beraber gidelim.
Ali.
Tamam oğlum gidelim işte.
Ya baba, annem yeni uyandı. Mecbur musun gitmeye?
Oğlum hayat böyle maalesef bazen. Derdin nedir diye sormuyor. Sen de annene iyi bak, hastaneyi birbirine katma, tamam mı?
Tamam. Annem bende.
Yürü lan serseri hadi.
Yallah.
Sağ olun.
Geçmiş olsun Ali Bey.
Sağ olun. Sağ olun çocuklar.
Sen niye geldin ki Ali?
Şş, boş ver ya.
Ya ödümüzü kopardın ya bizim.
Tamam geçti gitti işte.
Sinem nasıl, iyiymiş galiba?
İyi iyi. Adam nerede?
Toplantı odasında.
Merhaba. Kusura bakmayın geciktik biraz.
Rica ederim.
Oğuz.
Kardeşim.
Ne haber? İyi vay be. Oğuz benim okuldan arkadaşım. Hatta eski ev arkadaşım.
Vay be. Ne günlerdi ama. Oğlum o meşhur Ali sen miydin? Hiç aklıma gelmez ulan.
Niye lan, uzayda mı yaşıyoruz? Duymadım bizim şirket daha önce.
On yıldan beri yurt dışındayım ben. İki ay oldu daha geleli. Ne bileyim kim ne yapıyor.
Eyvallah. Hadi gel otur şöyle.
Ben de kahveleri söyleyeyim bu arada.
Yeşim Hanım bahsetti. Biraz ters bir zamanda gelmiş. Geçmiş olsun.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Neyse ki atlattık.
Uzaklar çağırınca insanı, özgürlük tutkusu ufuktan el sallayınca size ve sevdiklerinize yollara düşme zamanı gelmiş demektir. Arkanıza bakmadan, nereye gittiğinizi bilmeden hızla, güvenle ve konforla.
Kardeşim, demo bu. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde çekilecek. E siz zaten biliyorsunuz, aranızda konuşmuşsunuz daha önce.
Eyvallah. Usta bunun lansmanı ne zaman?
Araç Mayıs ayında çıkıyor piyasaya.
Mayıs mı?
Aynen. Yani karar vermek için fazla vaktimiz yok. Eğer bu işi alacaksanız bir an önce başlamak lazım.
Şimdi madem ki çok yakın arkadaşsınız, Açık konuşacağım. İş çok büyük. Yani bizim bu işi almamız çok büyük risk. Anlatabiliyor muyum?
Bir de böylesine büyük bir işi yapabilmemiz için büyük patronun imzası şart. Yani Mehmet Ağa'nın.
Mehmet amca? Baban yani. E harika.
Normalde harika tabii de şimdi pek değil. Babamla iş konuşmak için doğru bir zamanda değiliz pek.
Kardeşimin düşündüğü şeye bak ya. Atlayıp gidelim birlikte konuşalım. Ben de bayağıdır görmüyorum Mehmet amca. Az mı fırçasını yedik?
Hoş geldiniz Ali ağam.
Büyük geçmiş olsun.
Sağ olasın. Babam nerede?
Ağam dolaşıyordu en son bahçede.
Tamam, siz Oğuz'u salona alın, ben geliyorum.
Baş üstüne ağam.
Baba. Baba. Konuşmamız lazım.
Mesele mühim galiba.
Hiç sorma, işle ilgili.
Tam zamanıydı iş konuşmanın.
Ya biliyorum zamanı değil de acil bir durum var. Yalnız da gelmedim. Yanımda müşteri var.
Buraya.
Yabancı değil. Hatırlarsın benim eski ev arkadaşı Oğuz vardı.
Oğuz. Evet, hatırladım.
Onca zaman sonra hayat.
Aklı bir karış havada, aylağın tekiydi. Adam olmuş mu bari?
Aynen biraz zıpırdı o zaman ama. Ama çocuktuk be baba. Artık hepimiz büyüdük.
Hey, madem buraya kadar geldiniz, konuşak bakalım.
Bu iş tarihi bir fırsat Mehmet amca. Eğer bu işi alırsanız Avrupa'nın sayılı ajansları peşinizde koşacak. Hem sen beni bilirsin Mehmet amca. Olmayacak duaya amin der miyim ben?
Ya ben seni bilmez miyim? Evet. Dediğiniz gibi bu iş büyük iş. Külfeti çok. İyice bir tartmak lazım. Bir aramızda konuşak.
Tamam. O zaman ben sizi yalnız bırakayım. Kardeşim dışarıdayım ben. Biraz çiftlik havası alayım. Ciğerlerim açılsın.
Bu iş pek aklıma yatmadı Ali. Bu Oğuz mudur nedir senin kırığı? Hiç gözüm tutmadı.
Niye gözün tutmadı baba?
Ağzı kalabalık adamı sevmem. Çok laf yalansız olmaz oğlum. Kaypaktı, daha da kaypak oldu gibime geliyor. Bunun gibilerle iş yapılmaz. Hele böyle büyük iş.
Baba, şimdi dışarıya açılmamız lazım.
Ya o tutturmuşsunuz dışarı açılmak lazım, dışarı açılmak lazım. Buradakilerin suyu mu çıktı?
Baba, durduğumuz yerde sayarsak küçülmeye devam edeceğiz. Bir hamle yapmamız gerekiyor.
Senin hamle yapmak dediğin şey dereyi görmeden paçaları soğumak oluyor. Davul senin boynunda, tokmak bu kaypak herifin elinde. Olmuyor. Bu iş yaş Ali. Bir ya sorarsan benim rızam yoktur.
Baba seni ikna etmenin bir yolu yok mu?
Sen bu işte kararlı mısın?
Evet kararlıyım.
O zaman herkes kendi yoluna.
Nasıl yani?
Yani ortaklığı bozacağız. Avukata söyleyeyim, hisseleri geçirsin üzerine.
Baba, benim zaten o kadar param yok ki senin hisselerini alacak.
E, çok kazanacaksan ya, dışarıya açılacaksan. Para kazandığında ödersin, aceleye gerek yok.
Baba nereden çıktı şimdi bu?
Senden çıktı oğlum. Senden çıktı Ali. Bir sabah karşıya bir adam geliyor. Ağzıya bir parmak bal çalıyor. Sen babanın laflarını bırakıp onun kıytırık aklının peşine takılıyorsun. Sen vermişsen kararını. Ben ne diyeyim? Sen ben kendi kanatlarımla yürüyeceğim dersen saygı duyarım. Söyleyecek bir şeyim yok. Yolun açık olsun.
Karar verdiniz mi?
Verdik, sorun yok. Yapıyoruz işi.
Harika. E o zaman hemen detayları konuşalım.
Konuşuruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.